Gençler merhabalar. Bugünkü videomuzda 12. sınıf konusu olan genden proteine. Bu konu bizim için önemlidir. AYT sınavında karşımıza gelebilecek bir soru tarzıdır. Genden proteini ve genetik yapıya göre protein sentezlenmesi. İki aşamalı şekilde ilk önce nükleik asit yapısını inceleyeceğiz. Nükleik asit keşfini bakacağız, ele alacağız. DNA replikasyonu, RNA yapılarını, RNA çeşitlerine bakacağız. Sonraki diğer konumuzda genetik şifreye göre protein sentezini ele alacağız. Bu konu biraz karıştırılabilir bir konudur. Yani göz korkar ama kelime oyunlarıyla öğrenci elemasyonu vardır burada. Dikkat etmek gerekir. Önemli bir noktadır diyelim. İlk önce genden proteine alakalı nükleik asit yapısına bir bakacağız. 9. sınıfta gördük ama gene de bir hatırlamak mahiyetinde bir değerlendirmek istiyorum ben. Başlayalım şimdi. Nükleik asit dediğimizde iki tane yapımız bulunmakta. DNA ve RNA. Çeşit olarak iki tane yapımız var. DNA'yı ben server gibi değerlendiriyorum gençler. RNA'yı ise flash bellek olarak değerlendirebilirsin. Server dediğimiz kavramda bilgisayarın veya bir şirketin bütün bilgilerinin olduğu çok geniş kapsamlı bir bilgi deposu diyelim. RNA ise bu bilgiler var fakat kısım kısım, parça parça, yani flash belleği en fazla diyelim ki elimizdeki flash bellek ne diyelim 50 GB'lık, 100 GB'lık olsun ama server aşırı büyük bir yapıda. Bilgi deposu. Bu DNA ve RNA koordineli çalışarak hücrenin kontrolünde, yani yönetiminden sorumlu. Enerji üretiminde, protein sentezinde, hücre bölünmesinde, hücre döngüsünde artık aklınıza ne geliyorsa bu arkadaşlara sorularak bazı şeyler yapılacaktır. Nükleik asit yapısına baktığımızda karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfat dediğimiz gruplar bulunmakta, moleküller bulunmakta. DNA yapısına baktığımızda şu azotlu organik bazlar adenin, guanin, sitozin, timin, RNA'da ise adenin, guanin, sitozin, urasil dediğimiz bazlar bulunmakta. Bir zincirde eğer timin varsa ne diyeceğiz gençler? DNA molekülü diyeceğiz. Çünkü timin DNA'ya ait bir bazdır. Azotlu organik bazdır. RNA'da ise urasil, yani bir zincirde urasil gördüğümüzde RNA molekülü diyebiliriz. Çünkü urasil RNA yapısında bulunan bir azotlu organik baz. RNA nükleik asit yapısına baktığımızda, daha doğrusu yapı birimine baktığımızda, nükleotit yapısına baktığımızda azotlu organik bazımız var, pentoz grubu şeker var, fosfat var. Aralarda glikozit bağları ve ester bağlarını görüyoruz. Bu nükleotit yapısını oluşturmak için dehidrasyon tepkimesi gerçekleşiyor. Dehidrasyon neydi bir hatırlayalım. Monomer moleküllerin arasında bir bağ yapılarak polimer veya parçalı, yani bütünleştirme işlemine biz ne diyoruz gençler? Dehidrasyon tepkimesi. İki tane molekül birbirinden farklı moleküller bunlar veya birbirine benzer moleküller diyelim. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. İki amino asit yan yana geldi veya iki tane glikoz Yan yana geldi diyoruz. Bu arkadaşlar birbirlerine aşık oluyorlar ve aşık oldukları için bir kalp çıkıyor burada. Bu kalp çıkmasıyla moleküller ne oluyor? Birleşiyor gençler. Bu kalp burada neye benzeteceğiz? Biz suya benzeteceğiz. Çünkü her bağda bir su açığa çıkacak dehidrasyon tepkimesinde. O yüzden her bağ için bir su molekülü açığa çıkıyor dehidrasyon tepkimesinde diyelim. Nükleozit ve nükleotit kavramları var. Nükleozit dediğimiz kavram şuradır gençler. Azotlu organik bazla pentoz grubu şeker toplamı, yani tamamına biz nükleotit olarak değerlendiriyoruz. Yani bir nükleotit oluşurken iki tane su molekülü açığa çıkıyor diyelim. Şimdi azotlu organik bazlarla başlayalım. Yapısında bulunan moleküllerle alakalı pürin bazlarımız var. Çift halkalı dediğimiz bazlardır bunlar. Adenin ve guanin olarak adenin ve guanin hem RNA'da var hem DNA molekülünde bulunan bir bazımızdır. Pirimidin bazlarına baktığımızda tek halkalı bazlar görünüş içerisinde zaten görüyorsunuz. Sitozin, timin, urasil dediğimiz bazlar. Sitozin hem DNA'da hem RNA'da fakat timin sadece DNA'da, urasil sadece RNA'da. Biraz önce zaten söylemiştik. 5 karbonlu şeker yani pentoz grubuna baktığımızda pentoz şekerin de genel bir özelliğini verelim. Pentozlar oksijenli solunum tepkimelerinde substrat olarak kullanılmıyor. Yani ben bu arkadaştan enerji üretemiyorum çünkü yapıya katılan bir şekerimizdir. Bu deoksiriboz ve riboz olarak iki gruba ayrılır pentoz şekerler. Yapılarına baktığımızda birbirinin izomeri değildir. Buna dikkat edelim. Oksijen molekülünün birinde az birinde fazla olmasından dolayı gördüğünüz gibi deoksiribozda oksijen molekülü az olduğu için yapı o 3 boyutlu yapısı farklılaşacak. Böyle bir görüntü ele alınacak diyelim. Fosfat grubuna baktığımızda bağlayıcı gibi düşünelim. Nükleotitleri alt alta bağlayan, yani daha doğrusu nükleozitleri alt alta bağlayan, yapıştıran bir molekülümüzdür. Bu molekülle biz ne yapacağız? DNA zincirlerini, RNA zincirlerini alt alta bağlayıp işimize, yolumuza bakacağız. Bu şekilde değerlendirelim. Şimdi bir tane sorumuz var, iki tane sorumuz var. Bakalım bakalım ne demiş bize. Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde bulunan nükleik asitlerle ilgili hangileri doğrudur? Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde bulunan. Şimdi ökaryot hücrenin çekirdeğinde hem DNA molekülü vardır hem RNA molekülü bulunmaktadır çekirdek yapısında. Buna göre baktığımızda gençler DNA'dan 4 çeşit nükleotit gelecek. Adenin, guanin, sitozin, timin. RNA'dan da 4 çeşit adenin, guanin, sitozin, urasil. Nükleotit çeşitleri 4'er tane. Yani toplamda 8 çeşit neyim var benim? Nükleotitim var. Çünkü her biri birbirinden farklı. DNA yapısında deoksiriboz şekeri var. RNA yapısında riboz şekeri var. Bunlar farklılaşarak ne yapıyor? Nükleotitin çeşitliliğini etkiliyor. 8 tane çeşit nükleotitim bulunmakta. O zaman birinci öncülüm doğrudur. 5 çeşit organik baz var. Evet, adenin, guanin, sitozin, timin ve urasil dediğimiz 5 çeşit organik bazımız var.
Buralarda hep kelime oyunları göreceğiz. Haberiniz olsun. 4 çeşit nükleotit bulundurur. Nükleotit neydi gençler? Azotlu organik baz ve pentoz grubu şekerdi. Şimdi pentoz grubu şeker ikiye ayrılıyor. Deoksiriboz ve riboz olarak. O bir çeşitlilik sağlayacak zaten. Baktığımızda ise DNA yapısında 4 tane azotlu organik baz var. RNA yapısında ise 4 tane azotlu organik baz var. Yani nükleozit çeşidi de aynı nükleotit gibi düşündüğümüzde 8 çeşit olması lazım. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. İkinci soruya baktığımızda gençler, ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde bulunan nükleoprotein yapıda bir molekül. Nükleoprotein nedir? Nükleik asit artı protein yapısı gibi düşünelim. İkisinin birleşmesiyle biz ne yapıyoruz? Nükleoprotein elde ediyoruz. Şimdi ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde ne var gençler? DNA molekülü bulunmakta, RNA molekülü bulunmakta. Artı bir de ne yapacağız? Bunlara protein ekleyeceğiz. Bu da aynı şekilde protein ekleyeceğiz. Nükleoprotein yapısı bu. Şimdi bakalım hangileri doğrudur diyor. Deoksiribonükleotitlerden oluşur. Eğer DNA ise, yani şu zaten biz bunu ne diye nitelendiriyoruz? Kromatin iplik diye nitelendiriyoruz. DNA artı protein yapısının birleşmesine biz kromatin iplik diyoruz. Peki neden böyle bir durumumuz var? DNA molekülünü direkt olduğu gibi atsak şöyle bir değerlendirme yapalım. Nineler size kazak örecek. Kazağı örerken o yün ipleri olduğu gibi ortaya bıraksa ipler ne yapacak? Birbirine geçiş yapacak. Dolanacak yani. Kazak örme yarıda kalacak. Ama biz ne yapıyoruz? Hücre ne yapıyor? Veya nine ne yapıyor diyelim. İlk önce örneği verelim. Nine o ipi güzel bir şekilde açıyor ve eline sarıyor. Bir yumak elde ediyor. Bu yumaktan çekerek kazağı örüyor. Aynı şekilde hücrede de böyle bir durum var. Ökaryot hücrede DNA düzenli olsun diye aralara protein yapılı histon proteinler toplar getirerek DNA'yı onun üzerine sarıyor ve düzenli bir hal alıyoruz. Kromatin iplik elde edilmesi bu şekilde meydana geliyor. Deoksiribonükleik asit yani DNA yapısına baktığımızda doğru bir kavram. Hidroliz sırasında peptit bağları koparılır. Protein olduğuna göre ne yapacağız? Parçalama yani suyla yıkma anlamında gelen hidrolizle peptit bağları koparılacak. Yapısında kalıtsal bilgileri taşıyan genler bulunur diyor. Doğru bir kavramdır gençler. DNA yapısında genler var. Hidrolizinden kopan fosfodiester sayısı organik baz sayısına eşittir. Şimdi gençler bizim nükleotitler alt alta birleştiğinde ne oluyordu? Fosfodiester bağları oluyordu. 100 tane nükleotit olduğunu düşünelim. 50'si bir tarafta, 50'si bir tarafta. Bunları alt alta bağladığımızda 50 kişi el ele tutuştuğunda 49 tane bağ yapılır. Yani 49 tane bağ görürüz biz. Burada 49 olacak. Öbür tarafta da 49 tane zincir olacak, yani bağ olacak. Toplama baktığımızda 98 tane neyimiz var bizim? Fosfodiester bağ sayısı var. Ama organik baz sayısı dikkat ettiğimizde 100 tane nükleotit varsa 100 tane organik baz olacak. O yüzden sayı eşit değil diyoruz ve cevabımızı Denizli buluyoruz.
Gençler, diğer videomuzda nükleik asitlerin keşifleriyle alakalı kısmımız var. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Açıkçası önemli bir kavramlar bunlar, şemalar bunlar. Basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.